Janet Winterson'ın bir sözü var. Hakiki bir sanatçı erken uyarı sistemine sahiptir diyor. Aslında Alâmetler kitabını ben de biraz böyle bir amaçla, gizli amaçla yazdım. Bir tür erken uyarı sistemi olması için. Gerek dünyada gerek Türkiye'de sürüp giden ve üstüne pandemi sürecinin getirdiği tuhaf zamanlardan geçtiğimiz gerçeği var. Bu zamanların en belirgin özelliklerinden bir tanesi de bence kötülüğün sıradanlaşması. Olumsuzluklara katlanabilmek, o kötülüklerle başa çıkabilmek için aslında ister istemez onları normalleştiriyoruz, sıradanlaştırıyoruz, gözden uzak tutmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken içimize sindiriyoruz aslında aksi yönde. Ve birçok kere de artık farkına varamaz hale geliyoruz. Kendi yaptığımız kötülüklerinde. Kötülüğün bu sıradanlaşmasının bizi nasıl bir devre doğru götüreceğini görmek, daha özgür bir dil kurabilmek için bu kitabı oluşturdum. Arkasında yatan temel motivasyon böyle bir şeydi. Kitapta 14 tane öykü var. Bunlardan bazıları birbiriyle konuşuyor, yani bazıları da birbirine bağlı öyküler. Her öykünün muhakkak bir alameti var. Şu yaşadığımız evrende olduğu gibi olabildiğince sade anlatmak istedim. Alâmetler kitabının bir alameti farikası varsa o da budur.